20 saatin altındaysan çık <laughs> gibi. Osman vakit geçiriyor ya.
Nerede vakit geçiriyor ya?
Efendim?
Nerede vakit geçiriyor diyor. Şu Van atar mı ya? Van. Van. Gel abi. Baniye de kendine gel. Ama ya öyle de olmaz ki şimdi. Çar var mı ki orada?
Başkasını çağır ya.
Para alınıyor mu la orada? PKT.
User entered your channel.
Bilmiyorum abi.
Ne oldu lan?
Selamünaleyküm.
Evet. Tamam, görünmezliğinizi alın. Bir daha söylüyorum. Görünmezlik alın.
Görünmezlik alım.
Görünmezlik abi.
Ateş, su, toprak.
Ben LOL atıyorum.
Discord'da çekiliş var KC'ye tıklayın. Belki çıkar.
Hiç çıkmadı. KC'den yana şansım yok.
<laughs>
Ama demin abiyi kıtladım onlar.
User disconnected from your channel.
Valla.
Şeyin nickini değiştirdim.
Bana da
Nick'i değiştirdim. Bir yazdım. Pah. Kobra dedim. Bir de övüyorum seviyorum belli değil. İsyankar komikçi diyor ama.
Ramazan burada yazayım mı?
O parti kurmuş yönetiyordu da bir sor bakayım geliyor mu?
Ramazan şu an komut veriyor. Altta onu dinliyorum ama.
Partiyle mi girecek?
User entered your channel.
Aa şu an bitirdi. Evet bitmiştir herkesin görevi dedi. Biri SS diyor. Ramazan ses. <laughs>
Yazıyorum bir Ramazan'a.
Pires varsa işlerinde sen de Pires olursan mükemmel. Sen iptalsin. Sen Fridesin zaten. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen de şuraya gel.
Serfe bak, erkek, sinirli erkek. Sakin ol erkek. Aha öldük.
Kanka şeyi de alırsın Ramazan'a.
Ramazan'ı da partide galiba. Biz de biliyoruz.
Değil. Yine bozdular.
Geldi.
Bakayım. Trendde gözüküyor.
User entered your channel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Adam lazım mı peki başkamıza?
Aleykümselam Ramazan.
Bir kişi daha lazım da Priest oynayabilecek var mı? Şu One Priest oynayabilir misin sen?
Öf, beni mi çağırdı biri? <laughs>
Tamam. Varsa gelsin o zaman gel.
Kanka ben
One'ı Priest yapalım.
efendim.
Mage var mı Ramazan? Akın falan. Ramazan.
Ramazan öldü galiba.
Buradayım ya. Yan TS'ye geçiyorum ya. Bir oraya cevap vereyim, bir buraya cevap verdim.
Akın gelirse çağır.
Çağırdım. Gelirse gelecek. Söyledim geleceğim dedi ama.
Kim niki ne?
Eksine.
Ramazan o tip ne la yayındaki?
User entered your channel.
Ne olmuş ki tipime?
Selam.
Oğlum aynı dayak yemiş gibisin lan.
Aleykümselam.
Oğlum ne dayak yemesi ya. Yorulduk amına koyayım ya.
Selam.
O adamlar yayın süresi dolduruyor ya. Biz yapamadık onu ya. One sen Priest olursun dayı o zaman. Şöyle alalım.
Tamam, sorun yok.
Lexi nerede dayı? Lexi'yi de
Ben bir sigara içmeyeyim geleyim kanka ya. 2 saattir oyundayız.
PM sıralaması yaptım da hemen parti ona göre kuracağım. Lex X. Helal lan sana gelici. Lexi burada mı Lexi? Yok.
Kanki buradayım da ben yatarım ya.
Ben bir wait.
Yorgun.
Yatacağım mı? Girmeyeceğim mi?
Yok yok kanki girmem ya.
Şu şeylerde oynayacak vardı. Berk Ömer falan vardı ya, çağırayım mıydı?
Ya geliyorsa gelsin. Yoksa Szymanski'ye yazıyorum. Yazıyor mu? Pablo basabilirsin ya, o kendine özel. Master'da hiç basmıyor ama kimse, haberin olsun. Her kağıdı basman lazım. Ne yazdım ben ya?
Allah'ım ya. Bizim pres mi eksik şu anda Yunus şey Musa?
Dur. Vampire olacak galiba da. Şu
Ben Priest olacağım.
Szymanski bir cevap versin.
O zaman
Pires mi buldun?
ben bir sigara içmeye geleyim. Adam yok şu anda ya.
2, 2, 2, A diyor. Helal lan elit Ottoman.
Ya AP nasıl salmış solaya. Tövbe estağfurullah.
İşte bronzdaki adamların dertleri. Oğlum bir lavaboya gidecektim, hadi be, bir cevap verin. Amin. Neyse ben yazayım ya, kimsenin cevap.
Lavaboya gidip geliyorum ben hemen.
Okey. Ah be Szymanski yarım saat sonra cevap vermesin çocuklara ya.
Szymanski ha.
10K varsa 10K alalım. Okey. Okey. Oğlum cürufiler kim lan? Cüruflar aldı diyorlar. Cüruflar aldı. Cüruf kim lan? Allah'ım tipe bak. Şundan bahsediyorum. Duvar atar mı ya? O bacağı var.